İyi günler sayın izleyicilerimiz. Ee, evet, Dönüşüm Öykülerinde, e, Change Story'de bugün B S H'la birlikteyiz. B S H'ın öyküsünü e, bugün işlemeye çalışacağız. E, B S H İcra Kurulu üyesi, hem operasyonlardan hem de teknolojiden sorumlu İcra Kurulu üyesi Hakan Mandalı bizimle beraber. Hakan Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Volkan Bey, teşekkürler.
Evet, dönüşüm öyküleri tabii biz bütünsel olarak baktığımızda öykünün pek çok e, tarafı var. Dijital dönüşüm var. E, sürdürülebilirliğin dönüşümü var baktığımızda ve bunların kendi içindeki pek çok alt açılımları da var baktığımızda. E, siz dönüşümü e, nasıl görüyorsunuz, nasıl okuyorsunuz? Tüm bu kendi perspektifinizden baktığınızda belki B S H'la da ilgili kısa bir bilgiyle de başlarız.
Tabii ki. Yani bir defa baktığın zaman Volkan Bey, son on yılda inanılmaz bir dönüşüm ve değişim furyası var.
Evet.
Bu dünya çapında özellikle dijital yetkinliklerin, kabiliyetlerin artmasıyla çok görünür ve ulaşılabilir hale geldi.
Kesinlikle.
Hem dijital dünyada hem de fiziksel ortamda bunları bizzat yaşayarak görüyoruz zaten.
Hı hı.
Biz B S H olarak e, aynı zamanda hem ülke ve hem de global çapta bütün değişiklikleri iyi bir şekilde e, tanı koymak, onları yakalamak ve neyin nereye gittiğini, evrildiğini görebilmek noktasında büyük çabalarımız var.
Hı hı. Hı hı.
Ee, bizim örneğin e, dijital dönüşümde ilk çabamız daha iki bin on beş öncesinde ürünlerimizi dijitalleştirme adında ilk oradan başladık.
Hı hı.
Çünkü bizim müşteriye ilk ulaşan yerimiz ürün ve sunduğumuz hizmet.
Evet. Evet.
Buna baktığımızda bizim Home Connect uygulamamız, yani bağlanılabilirlik, müşterinin uzaktan da olsa buzdolabı, çamaşır makinesi, bulaşık makinesine bağlanabilmesi, belli hizmetleri uzaktan veya ayarları veya kontrolü veya ihtiyaçlarını belirleyebilmesini yapabilir hale geldik.
Evet.
Dolayısıyla bu orada başladı ve akabinde hala devam ediyor. Nasıl devam ediyor? Bu ürünlerin dijital yetkinliğinin çeşitlendirilmesi ve artık müşterinin o noktada bize interaktif bir şekilde bilgi vermesi noktasına doğru ilerleme çabamız var şu anda.
Hı hı. Evet. Siz haritalamadan bahsetmiştiniz özel sohbetlerimizde de.
Evet.
Aslında önce şirketin ve e, tüm bu işleyişin, sürecin bir haritala nerede olduğunun, hani konumunun, belki dönüşüme başlamadan önce neye ihtiyaçlarının olduğu, nereden başlamak gerektiği konusunda önemli bir noktası herhalde, değil mi?
Kesinlikle çok doğru. Çünkü bu dönüşümde soru sormadan direkt başlayarak hiçbir şeyi doğru yapmanızın mümkünatı yok.
Evet. Evet.
Biz soru sorarak başladık. İlk sorumuz şuydu: bizim ürünlerimiz dijitalleşiyor, servisimiz, hizmetimiz dijitalleşiyor.
Hı hı.
Peki operasyonlarda, üretimde, tedarik zincirinde, Ar GE'de E, bunu nasıl takip ediyor olacağız? Çünkü bunun müşteride ve verdiğimiz hizmette, sunduğumuz üründe görünen kısım ürün ve hizmet.
Hı hı.
Bu ürün ve hizmeti biz Ar-Ge, üretim ve tedarik zinciriyle nasıl sağlıyor olacağız?
Evet.
Hangi modelle buna ilerleyeceğiz?
Hı hı.
Ve biz bunu yaptığımızda ne tür yetkinliklerimiz olacak sorusuyla e, başladık. Bu soru ise bizim kafamızı kurcalarken çok iyi bir partnerle tanışma imkanımız oldu.
Hı hı.
E, bunu irdelerken, yol haritamızı oluştururken. O da Almanya'nın bu konuda öncülük eden enstitülerinden biri Fraunhofer Aachen Enstitüsü.
Evet.
iki bin yirmi yılının son çeyreğine tekabül eder bizim onlarla tanışmamız Max Teknoloji Merkezi'nde, Ataşehir'de.
Hı hı. Hı hı.
Ve o anda biz e, kararımızı verdik e, bu yolda adım atmaya. Çünkü şunu çok iyi biliyorduk ki e, ürün ne kadar dijital hizmet sunmaya yatkın hale gelirse müşterimizde, son kullanıcımızda, bizim operasyonlarımızın, tedarik zincirimizin ve Ar-Ge süreçlerimizin buna da çok büyük yakınlaşma göstermesi gerekiyor.
Evet.
Belli altyapıları artık hazırlamak gerekiyor ve bu yönde hareketlenmek gerekiyor. Dolayısıyla biz e, düşüncemizin, sorularımızın teyidini Fraunhofer Enstitüsü ile olan konuşmalarımızda, toplantılarımızda çok net cevap bulabildiğini gördük ve onlarla bir çalışma başlattık.
Hı hı.
İlk etapta ne yaptık? Bizim Çerkezköy'de olan beş fabrikamızın e, fotoğrafını çektik.
Hı hı.
Biz neredeyiz ve nereye gitmek istiyoruz? Bunu hangi adımlarla yapacağız? Bunun bir fotoğrafını koyduk.
Hı hı.
beş fabrikamızın değerlendirmesini yaptık ve bu değerlendirmeye göre çok sistematik bir şekilde bizim bir yol haritamız çıktı dijital dönüşümde.
Hı hı.
Dijital dönüşüm yol haritamızı çıkardık. Kendi yorumumuzu katıyoruz. Her sektörün farklı öncelikleri vardır, süreçleri vardır. Ee, bizimki de beyaz eşya üretim sektörü olduğu için biz kendi yorumumuzu e, global ve evrensel, hatta universal dediğimiz biz dijital dönüşüm olgusundan bize olan tanımlamasını çok iyi yapma gayretinde olduk ve bunu iyi yaptığımızı düşünüyorum şu noktada.
Evet, evet. Evet.
Dolayısıyla Fraunhofer Enstitüsü'nün bir sistematik ve metodik yaklaşımı var. E, fabrikalar ve operasyonlar için, tedarik zinciri de bunun içinde dahil olmak üzere birden altıya kadar olgunluk modeli diyelim biz buna.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
İşte bir, iki, e, computerization ve dijitale adım atmak, üç, dört, beş, altı ise artık izlenebilirliği sağlayıp optimizasyonlara gidip e, bir yerde tahminlemeyi e, beşinci adımda sağlayıp altıncı adımda ise artık otonom sistemlerin sizin bugün yapa gelmiş konvansiyonel metotlarla yaptığınız şeyi otonom bir şekilde artık yapay zeka algoritmaların birbiriyle el sıkışır durumda yapabilir kabiliyetlere ulaşmasını sağlamak oluyor.
Hı hı.
Gerçekten orada iki tane aslında e, önemli iş var galiba. Hani bir tanesi baktığımızda hani e, sizin backend dediğiniz ya da arka planda dediğimiz üretim süreçlerinin bir teknoloji ve dönüşümü var.
Evet.
Bir de bunun ön tarafında tüketiciye dokunan aslında orada da büyük bir dönüşüm var. Sosyal medya var, e-ticaret var.
Kesinlikle.
Ondan sonra orada bir talebin e, işleyişinde dijitalleşme e, unsurları çok ön plana çıkıyor. Bu ikisi nasıl konuşmaya başlıyor? Yani siz bunların entegre olma süreçlerini nasıl birlikte e, yönettiniz?
Evet. Şöyle iki örnek vereyim. Bir ta-, bir tanesi yaşayan, e, canlı imalatımız ve müşteriye ulaşan ürünlerimiz noktasında biz uçtan uca bütün değer akış sistemini ele aldık.
Evet. Hı hı hı. Hı hı.
Bizim sadece ki sadece, e, dijital dönüşümdeki yönelimimiz fabrikaların içini dönüştürmek değil, süreçleri, makinaları veri toplar hale getirip onları işte, e, iç, e, veri katmanında işleyip optimizasyonlara yönelmek, ondan sonra onları da bulut sisteminde toplayıp uzun vadeli, e, iyileştirmelere yönelmekten ziyade biz dedik ki bizim bir, e, kolumuz tedarikçimizde olmalı.
Evet. Hı hı. Evet.
Oradan gelecek bilgi bizim iç tedarik zinciri planlamamıza yansımalı. Oradaki bilgi fabrikaların planlamasına yansımalı. Tekrar fabrikadan lojistik ve tedarik, biz lojistik dağıtım ağımıza yansımalı ve bu lojistik dağ-, dağıtım ağında ise bizim her şeyi, e, True North dediğimiz gerçek, e, hedeflediğimiz asıl gerçek zamanlı inventory, yani stok yönetimini, oradaki satış modunun nasıl gittiği, her gün hangi, e, stoğumuzdan ne kadar hangi ürünün azaldığını ve satışa gittiğini ve müşteriye ulaştığını canlı veriyle anında görebilmek.
Hı hı. Evet.
Bu bizim, e, şu an mevcut çalışan operating system dediğimiz, yani hem tedarikçi hem üretim hem dağıtım ağımızda satışı da içine kapsayan uçtan uca bizim bir, e, dijital dönüşüm projemiz var ve bu devam etmekte iki bin on dokuzdan beri.
Evet.
Bu bir boyutu. Diğer boyutu ise ürünlerimizde Home Connect modülümüz var. Biz kendimizi iki bin on altıdan beri Hardware Plus, yani donanım artı şirketi olarak, e, konumluyoruz B S H Global'de.
Hı hı.
Dolayısıyla biz müşterimizle bugün onlardan en iyi, e, geri bildirimleri ürün tasarımlarında nasıl alıyorsak belli departmanlar ve yönelimlerle artık geleceğin dünyasında dijital yetkinliklerle beraber biz bunu canlı, iteratif, yani interaktif pardon, e, geri bildirimleri müşteriden direkt alma noktasına ilerlemek istiyoruz. Bugün siz bir buzdolabı, çamaşır makinesi aldınız.
Hı hı.
Bir noktada, e, memnuniyet, e, hissetmediğiniz bir özellik varsa onu bildirimle bize anında gönderebilmesiniz.
Anında.
Bunlar bizim bulut sistemimizde toplanıp akabinde ise iteratif tasarımlara yol açacak girdileri oluşturmalı.
Evet. Şu anda merkezden aslında tüketiciye doğru bir tasarım ya da e, geliştirme diyelim, e, bir inovasyon var ama iş buradan tüketiciden merkeze, yani merkez dediğim şirkete doğru bir akışla e, o yönlendirme ile yeniden tasarım e, onların talepleri ve ihtiyaçlarına göre e, direkt birebir tasarımlara doğru e, ilerlemesi söz konusu değil mi işin?
Yani evet. Tabii ki. Kesinlikle. Şunu bahsettik Volkan Bey, başlangıçta hatırlarsanız dünyadaki değişim inanılmaz.
Evet, evet.
Büyüme modelleri e, biliyorsunuz az önce de yine biraz üzerinde değinmiştik e, özel konuşmamızda. E, dünyanın büyüme modeli e, sürdürülebilir sosyal bir büyüme modeline doğru gidiyor. Yeşil mutabakat yapılan Avrupa Batı dünyasında ve biz Türkiye olarak da bunun içindeyiz bu mutabakatta.
Kesinlikle.
E, sürdürülebilir büyümeyi ön plana getiriyor. Baktığınızda son yirmi beş otuz yılda nüfusun artışı logaritmik devam ediyor. Teknolojik gelişmeler logaritmik bir şekilde artarak çok görünür bir şekilde kullanıma hazır hale geliyor.
Hı hı.
Dolayısıyla biz de bu yoldan hareketle artık bunun getireceği şeyleri çok rahat, yavaş yavaş öngörebilme noktasına gelebiliyoruz. Neleri öngörebiliyoruz? Bir, nüfusumuz nereye evriliyor? İki, nüfusun dijital yetkinlikleri, teknolojik yetkinlikleri geçmişe kıyasla hangi noktada yer alıyor? Peki bu yetkinlikler insan alışveriş e, e, modelini nasıl tetikliyor?
Evet.
E, biz tahmin ediyoruz ki şu an genç jenerasyon, Z kuşağı veya daha milenyıllar, genç olanlar e, dijitale çok yatkınlar. Yeni gelen nesiller de öyle olacak. Ve e, onların alışveriş alışkanlıklarında ben, biz şunu öngörebiliyoruz. Sahada, e, shopping mall ya da alışveriş merkezinde veya bayide geçirecek zamanlardan ziyade birçok şeyi online, e, virtual ortamda yapmak isteyecektir. Ve bunu yaparken de kendi taleplerini çok rahat dile getirebilecek, çok fazla çeşitlendirme isteyebilecek.
Hı hı.
Yani customization geliyor.
Evet.
Ürünlerde, servislerde çok farklı unsurları siz müşterinin talebine göre sunuyor olabilmelisiniz.
Müşteriye özel. Evet.
Dolayısıyla bizim bu dünyada ise iteratif tasarıma gitmemiz e, kaçınılmaz oluyor ki biz e, müşterinin beklentilerini, çeşitlendirme arzularını e, ona göre karşılık verebilelim. Buna karşılık verebilenler çok büyük pay alacak bu pazarlardan, ön planda olacak.
Hı hı.
Bu yetkinlikleri gerçekleştiremeyenler ise oldukça epey geride kalacak. Belki de pazardaki konumunu kaybedecekler ve e, kapatmak durumunda kalacak kendi iş alanlarını.